Ve siz izledim demedim, güvendim dediniz. Buna da katılırım. Devlete güvenirsiniz. Ancak şimdi diyorsunuz ki benim için flu. Ne değişti? Çünkü cuma günü kasetler gelecekti. Bunu niye üzerinde duruyorum Fikri?
Şey flu, yani böyle bir kaset var mı yok mu bunun üzerindeki bir tartışma flu. Çünkü ispatı mümkün değil. Şu an kaset ortada yok.
Ama Sayın Erdoğan ne dedi? Bu cuma açıklayacağız dedi.
Ama ben bu olayın mağduru olan kızımızın asla yalan söyleyebileceği kanaatinde değilim. Onun beyanı benim için yeterlidir.
O zaman bu olayın şu anda olduğunu düşünüyorsunuz.
O kızımızın beyanı eğer bu yöndeyse evet, o kızımız asla yalan söylemez.
Bu yönde dediniz az önce. Çünkü ben niye söylüyorum?
Bakınız. Ben kızımızla görüşmedim.
Mücella...
Bakınız, gelin kızımızla görüşmedim ama kayınbabası Osman Develioğlu, eski Bahçelievler Belediye Başkanımız. Yıllardan beri de aynı davanın insanlarıyız. Ne Osman Develioğlu yalan söyleyecek bir insandır ne de gelini olan kızımız yalan söyleyebilecek bir insandır. O süreçte pek çok başörtülü insanlarımıza bir takım çapulcular tarafından nasıl saldırılarda bulunduğunu da biliyorum.
Nerede bulunduruldu? Ben hep oradaydım, hiç görmedim.
Yani Bağdat Caddesi'nde mesela başörtülü bir bayanın arabasına böyle yukarı kaldırırcasına nasıl taciz ettiklerini biliyorum.
Bak. Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet, evet biliyorum.
Ben hayatımda herhangi bir insanın, yani gezi sürecinde böyle bir şey yok.
Bildiğim için söylüyorum yani.
Ama nerede bunlar? Yani polis yok mu?
Neyim nerede?
Kayıt yok mu? İstanbul'un her tarafında.
Neyse.
Ben niye bunu size söylediğimi de söyleyeyim.
Ha burada nereye varmaya çalışıyoruz?
Şuraya varmaya çalışıyoruz.
Çok merak ediyorum.
Hak vereceğinizi düşünüyorum.
Ha?
Ben Mücella ablaların siyasi olarak haksızlığa uğradığını düşünüyorum.
Tamam, ben Mücella Hanım'ı tanımam. Hakkındaki iddiaları bilmem. Yargıç değilim, savcı değilim. Ne suçlu olduğunu söylerim, ne suçsuz olduğunu söylerim.
Ya açıkçası ben şuradaki
Siz niye bu konuda bir zorlamada bulunuyorsunuz?
şunu söylemenizi istiyorum açıkçası. Bunu da neden söylemenizi istiyorum? Mesela ben size karşı siyasi olarak bir haksızlık yapıldığında ki geçmişte de bu mesela ben bugün sayın ismini vermeyelim hakkınızda söylenen belden aşağı değerlendirmeler yapıldığı zaman terbiyesizlik olduğunu düşünürüm. O yüzden o öyle ama size sözünüzü kesmeye çalışsalar, kaleminizi kırmaya çalışsalar yanınızda olurum. Bir örnek vermek istiyorum. Muhtemelen o da siz benim hakkımda bir iftira atıldığında beni ilk arayan oldunuz.
Doğrudur. Çünkü tanıyorum sizi.
Enver sen bunu yapmazsın dediniz. Bak ben de Enver sen bunu yapmazsın dediniz, iftiraydı.
Evet, tanıyorum sizi.
Ve benim mahallemdekiler bunu yapmazken siz söylediniz. Ben de buna istinaden bu dediğinizde insanın erdem bağlamında baktığımızda önemli bir ölçü olduğunu düşünüyorum.
Mesela ben diyelim ki Barış Terkoğlu'nu savunurum. Tanıdığım için savunurum. Neyi yapıp yapmayacağını tahmin edebilirim. Katıldığım televizyon ekranlarında da Barış Terkoğlu'na yönelik bir şey olduğunda hukukunu savunmaktan geri kalmamışım. Seni tanırım. Ama ben Mücella Hanım'ı tanımam, diğerlerini tanımam.
Ama iddianameler peki şunu
Ben yani suçlu suçsuz üzerinden bir siyasi yorumda da bulunamam.
peki
Ama Gezi'yi siyaseten eleştiririm.
o zaman biraz ama Gezi siyasi bir olay olarak görüyorsunuz değil mi?
O ayrı bir şey. Yani tabii ki, tabii ki, tabii kalkışma, kalkışmadır.
Kalkışma olarak görmüyorsunuz.
İlk birkaç günün dışındaki gezi süreci bilinçli bir biçimde hükümetimizi alaşağı etmeye dönük bir senaryonun bir parçası.
Fethullahçıların yaptığı bir şey bu.
Fethullahçıların da içinde yer aldığı. Sonrasında başarılı olmayınca da 17-25 Aralık sürecini, emniyet yargı marifetiyle 17-25 Aralık sürecini devreye almışlar.
Peki. O zaman biraz Kabataş'la ilgili bugüne kadar ortaya çıkan, pardon camiyle ilgili bugüne kadar ortaya çıkan tek görüntü de bu. Ne düşünürsünüz?
Şimdi Kabataş'taki görüntü, bu çekilmiş bir görüntü.
Cami. Hayır, bu camide.
İşte camide çekilmiş bir görüntü bu.
Evet.
Dolayısıyla bir takım şeyler var mıydı yok muydu bu görüntüden tespit etmek mümkün değil. Ama şunu da herkes bilsin ki Başbakanımızın ofisi orada basılmak istendi. Eğer Başbakanımızın ofisi orada basılsaydı ne tür bir manzarayla karşı karşıya kalacağımızı da herkesin düşünmesi lazım.
Peki.
Yani Gezi direnişi eğer Başbakanlık ofisini basmaya kadar bu işi götüren bir direnişse bunun arkasındaki güç odaklarını da asıl niyetini de kavramak hiç zor olmaz.
Şu anımsatmayı yapayım, son soruya geçeceğim. Anımsatma da şu: Gezi'deki emniyet müdürü ve Gezi'deki vali Fethullah Gülen örgütüne üye olmaktan biliyorsunuz tutuklandı ve bırakıldı.
İşte birbirinizi beslediniz orada.
Benim tahminim orada
Birisi orada oturdu, birisi yaktı. Sonra da siz hepiniz bizim üstümüze yıkmaya çalıştınız.
yok.
Sonra el birlik yaptınız.
Anladım.
17-25 Aralık sürecinde de bizi FETÖ yargısına havale etmeye çalıştınız. Gidin orada aklanın gelin dediniz. Yok birbirinizden farkınız yani.
Anladım. O zaman ben Fethullahçıyım.
Değilsin asla.
Hayır. Yani Türkiye'deki geziciler
Ama Erdoğan'ı alaşağı etmek için Fethullah'la, FETÖ'cülerle işbirliği yapmakta hiçbir sakınca görmeyen, Kandil'le, Kandil'in partisiyle işbirliği yapmakta hiçbir sakınca görmeyen, bir yerde kendini konumlandıran çok sayıda mebzul miktarda solcu var maalesef.
beni size şey zaman bir görüntüyü daha görelim. Zaten bitecek sonra. Yalnız bu arada size bir şey soracağım. Son görüntüm olmadan önce. Siz Erdoğan'ın yandaşı mısınız?
Tabii ki yandaş.
Yandaş medya mısınız?
Ben yandaşta ben yanım var ya, ben tarafım, taraf.
Onu soruyorum. Yandaş medyada ne?
Benim ideallerim var, mücadelem var. Ben Erdoğan'ın sonuna kadar yanındayım. O istemese bile ölümüne kendisine bağlı olan bir insanım, yandaşım.
Benim...
Yandaşı olmayanın da zaten onurundan, haysiyetinden şüphe ederim ama şuna çok kızarım. Dibine kadar yandaş olacaksınız. Hem de en olmadık yerlere yandaş olacaksınız. Sonra da başkalarına yandaş diye çemkireceksiniz. Pes vallahi.
Peki, şimdi size bir görüntü izleteceğim. Duygularınızı merak ediyorum.
Hay hay.
Sonra da son soruma geçeceğim. Çünkü bu görüntü şu anda elimizde. Değerli seyirciler, az önce Sayın Metiner çok da medeni bir şekilde şunu söyledi. Gezi'de ölen bütün çocukların, doğru mu?
Aynen.
Evlatlarımızın tamamı benim de Sayın Cumhurbaşkanı'nın da evladıdır dedi.
Keşke Gezi yaşanmasaydı, keşke o evlatlarımız da bugün aralarımızda olsaydı.
Ve Sayın
Acılarını paylaşıyoruz. Ailelerin bütün acılarını paylaşıyoruz.
Erdoğan'ın da bu konuda şefkatli olduğunu düşünüyorsun.
Ben öyle düşünüyorum.
Emri ben verdim polise, şiddet kullan diyor ve ölümler var.
Tabii ki verecek tabii. Devlet yöneten bir insan
Ölmüşse ölmüş diyor bir de.
terör örgütleri devlete meydan okuyacaklar. Atatürk Kültür Merkezi'ne terör örgütlerinin posterlerini asacaklar. Zulüm 1453'te başladı diyecekler. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşini ahlaksız bir biçimde ağızlarına alacaklar. Vandallık yapacaklar, çapulculuk yapacaklar. Devlet orayı temizlemeyecek. Devlet de seyredecek. Siz yeryüzünde böyle bir devlet gördünüz mü hiç?
Berkin Elvan'a 16 yaşında bir çocuğa terörist dediğini biliyor musunuz?
Hayır, hayır. Ben terörist dediğini duymadım. Ama 16 yaşındaki bir çocuk bir terör örgütü tarafından ihfal edilmiş olabilir. O amaçla sokağa çıkmış, çıkartılmış olabilir.
Vaktiniz yok, onu getirmeyeceğim ama iki şey getir.
Dolayısıyla da işte dağda öldürülmüş 16 yaşındaki bir çocuk için efendim yaşına bakarak bir takım terör örgütlerinin de propaganda yapmasına izin vermemek gerekiyor yani.
Anladım. Yani terörist diyorsunuz. Peki ben öyle anladım.
Öyle mi dedim?
16 yaşında da
Yani terör örgütleri 15, 14, 16 yaşındaki çocukları devşirerek onları kendi kirli amaçları için kullanamaz mı yani? Sokaklara süremez mi yani?
kullanabilir ama onları terörist değil, çocuk deriz, ıslah ederiz.
Tamam da yani biz ne dedik yani? Demediğimiz şeyleri söyleyerek siz terörist diyorsunuz diye.
Şu yandaş ve candaş meselesini bir bitirelim. Çok merak ediyorum bu konudaki fikrinizi. Yandaş kimdir değildir. Bir gönderin bakalım arkadaşlar. Bu da işin biraz ironisi olsun. Bir tuzak değil, bir latife. Sizle ilgili değil zaten.
Eyvallah.
Gönderelim arkadaşlar. Nagihan'la olanı. <laughs> Evet. Şimdi iki tane fotoğraf var. Şimdi biz bu işin içinden çıkamadık. Sizin yorumunuzu önemsiyoruz. Burası uçak. Nagihan orada. Burası Ekrem Bey'in olduğu yer. Nagihan burada. Şimdi ben Nagihan'la geçen de konuştum. Ben gazeteciyim, her şey olur dedi. Sizin çevreden diyorlar ki mesela Hilal Kaplan, Nagihan yandaş değildir. Bu taraftan da diyorlar ki Nagihan yandaş bizden de değildir. Tam olarak yandaş nasıl olmalı?
Benim gibi olmalı.
İşte onu açar mısınız?
İşte buradayım. Açmama gerek yok ki.
Yani Nagihan yandaş sayılır mı?
Durduğum yer belli. Ben niye başkasını konuşayım ki?
Gazeteci olarak soruyorum.
Kimin yandaşıdır?
Hep uçaktaydım mesela. Siz biniyor musunuz uçağa?
Tam siz de gidebilirsiniz. Belki sizi çağırsa gitmez misiniz?
Ben. Gazeteci olarak sorularıma yanıt verirse giderim.
Tam gidelim.
Yani kendi olanaklarımla giderim.
Kemal Bey de çağırdığında ilgili hanımefendi gidiyor.
Beni hiç çağırmıyorlar Kemal.
Yani gazeteci olarak demek ki çağırmaya değerli buluyorlar.
Size biz...
Ben majestelerinin gazetecisi falan değilim. Yani ben ya, bu anlamda yandaş değilim.
Onu sormak istedim.
Kimsenin yandaşı değilim. Ama benim ideallerim var. İdeallerimin lideri olan Erdoğan var. Sonuna kadar da yandaşım, tarafım, AK Partiliyim, Erdoğancıyım, reisçiyim.